Gelmiyor. <laughs> Geldi. Geldi.
Aynayı görüyor musun?
Geldi.
İnşallah kaçmaz.
Kurşun geldi. Yaklaştır. Bundan sonrasını elle.
Dur. Dur. Elimde.
Çok büyük.
Hadi be.
Çok büyük. Bekle, kepçeyi açıyorum. Çok büyük.
Abi, dev lan.
Çok, çok büyük.
Dev, dev.
Abi videoyu kapatmam lazım.
Kapat.
Bu ne oğlum? Aç şunu.
Köpek balığı.
Çıkar şunu, çıkar.
Bu ne? Lan var ya. Oo. Oğlum 10 kilo mu lan? Kaç kilo bu?
Bilmiyorum. Çok güzel. <laughs> Dur.
Aa, ayaklarım titriyor, ellerim titriyor.
Sırt yüzgeçlerini kurtar. Sırt yüzgeçlerini kurtar. Elini sakın ağzına götürme. Koparır.
Ah, ağzımı yüzümü dağıtmasın da.
Dikkat et. Dur, sırt yüzgecini kurtaracağım. Dişine girdi. Heh, tamam. Sırt yüzgecini kurtar. Elime girdi yine. Seni de bir kaldırayım. Dur. Harika.
Abi bu çok büyük.
Kaç.
Benim şey yetmedi.
Kaç bakayım bir.
60'tan fazla 70 mi?
Bir çekilir misin oradan? Kaç, elini al.
Şöyle ucu alalım.
Kaç oradan.
Heh. Şunu da çekeyim.
80'e yakın.
Evet, dev gibi.